Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, bugün bütçe görüşmeleri sebebiyle Yüce Meclisimize teşrif eden çok saygıdeğer bakanlarımız ve bürokratları, hepinizi grubum adına saygı ile selamlıyorum. Sayın Hazine Maliye Bakanımız, Cumhurbaşkanımızın geçen günkü açık beyanlarından anlaşıldığı üzere Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanımıza belediyeleri silkeleme görevi vermişti. Bütçe okumalarınızdan anladığımız kadarıyla da size de vatandaşı silkeleme görevi verilmiş olsa gerek. Çünkü bu bütçe rantiyeyi kayıran ama vatandaşı silkeleyen bir bütçedir. Bu bütçe patronları kayıran ama işçiyi silkeleyen bir bütçedir. Bu bütçe faizciyi kayıran ama emekçiyi silkeleyen bir bütçedir. Bu bütçe ihale çetelerini kayıran, çiftçiyi, köylü ise silkeleyen bir bütçedir. Yani Sayın Bakanım, kısaca tek kelimeyle bütçenizi özetlemek gerekirse bu bütçenin adı vatandaşı silkeleme bütçesidir. Sayın Bakan, geçenlerde küçük birikimlerin önemini vurgulamak için sigara üzerinden bir örnek vermiştiniz. Aslında verdiğiniz örnek tam da ekonominizin ve bütçenizin kısa bir özetidir. Ne diyordunuz? Ben bir paket sigaranın kaç para olduğunu bilmiyordum. Arkadaşlara sordum, onlar da bilmiyordu. Bakan yardımcısına sordum. Araştırayım, bildirelim, ben de bilmiyorum efendim dedi. Sonra orta T L bir sigaranın fiyatı olduğunu söylediniz. Sayın Bakan, öncelikle bütçenizin en büyük veli nimeti olan sigara içicilerine ne bu kadar yabancı olmanız gerçekten son derece üzücü. Çünkü dört yüz milyara aşkın Ö T V'den, sigaradan dolayı bu bütçe bu sene para toplayacak. Bir de hadi bakanlarınız ve siz arkadaşlarınız bir sigaranın fiyatını bilmiyor olabilir. Ama ortalama yetmiş beş T L paket sigaradan altmış bir T L vergi aldığınızı da mı bilmiyorsunuz Sayın Bakanım? Yani vatandaş bir paket sigara içmek için size dört paket sigara almak zorunda. Bu en otlakçı bile bir dal sigaraya karşılık bir dal sigara ister. Siz bir paket sigaradan dört paket de kendiniz içiyorsunuz. Yani aslında en büyük tiryaki sizlersiniz Sayın Bakan. Siz sigarayı bırakmayı düşünüyor musunuz? Çünkü vatandaş bir paket sigara içmek için çalışıyor, çabalıyor ama siz her bir paketten dört paket de bize vereceksiniz diye onları suçluyorsunuz. Sigara örneğinizin aslında ilk dersi Sayın Bakanım, vergi adaletsizliğinizi ve aşırı vergi yükünü anlatmak için yeterli bir sebep. Dolaylı vergilerle vatandaşın sırtına vergileri yüklüyorsunuz. Hani az kazanandan az, çok kazanandan çok vergi alacaktınız. E bir paket sigarayı içen zenginden de fakirden de aynı vergileri alıyorsunuz. Bu az kazanıyor, bu çok kazanıyor demiyorsunuz. Dolayısıyla dolaylı vergilerle siz aslında vergileri fakirden, fukaradan, işçiden, emekliden alıyorsunuz. Ama sildiğiniz vergi borçlarıyla, vergi muafiyetleriyle, teşviklerle asıl zenginlerden maalesef vergi almamayı tercih ediyorsunuz.
Sayın Meclis Başkan Vekilimiz de aslında bu verginin mağdurlarından biri olarak belki birkaç kelime etmek ister ama iç tüzük bu konuda görüş serdetmesine imkan vermediği için ben onun yerine de bu adaletsiz vergiyi burada dile getirmiş olayım. iki bin yirmi üç Ocak Ağustos'ta yüz iki milyar Ö T V aldınız sigara içenlerden Sayın Bakan. iki bin yirmi dörtte yüzde doksan artırdınız, yüz doksan iki milyar bugüne kadar sigara içenlerden vergi aldınız. iki bin yirmi beş yılında dört yüz elli altı milyar sigaradan vergi almayı planladınız. Rakamlarınız bunu söylüyor. Peki Sayın Bakan, bu kadar tiryakiyken sizin bu paradan vazgeçmeniz mümkün mü? Hadi vatandaş sigara içmekten vazgeçti de siz vazgeçebilecek misiniz bu vergiden, bu vergiyi almamaktan? Bu vergi faiz giderlerinizin yüzde yirmi beşi. Bu vergi bütçe açığınızın yüzde yirmi beşi. Vatandaş sigara içmeyi bırakır, paraları bankaya koyarsa ona faizleri nereden ödeyeceksiniz? Bu dört yüz elli altı milyar bütçeden olan açığı nasıl kapatmayı düşünüyorsunuz? Doğrusu ben de merak etmiyor değilim. Siz şahsen içmiyor olabilirsiniz ama emin olun en büyük tiryakinin devlet olduğunu herhalde siz de benden daha iyi biliyorsunuz. Sigara örneğinizin, bütçenizin ve uyguladığınız ekonominin çarpıklığına dair ikinci dersi ise ülkeyi bir faiz cenneti haline, faiz merkezi haline getirmiş olmanız. Bu ülkede yirmi yedi bin üç yüz T L mevduata para yatırıp yüzde kırktan fazla faiz almak hangi ülkenin gerçeğiyle uyuşuyor? Yüzde kırk faiz mevduata faiz ödeyen banka bu parayı tüccara, kredilere yüzde kaçla satacak? Yüzde elli altmış. Peki yüzde elli altmışla kredi dağıtan bankaların olduğu yüzde kırk mevduattan para kazanan bir ülkede kim yatırım yapar Sayın Başkan? Gariban sigara içicisini bile bankacıların karlarını fonlamak için teşvik ediyorsunuz. Sizin ekonominizin en karlı sektörü bankacılık, en cazip yatırımı ise maalesef faiz. Bu sigara dersinden aslında bize Türkiye'deki en geçerli akçenin faiz olduğunu bir kez daha ortaya koymuş oluyorsunuz. Bütçeniz bir faiz bütçesidir. Bakanlığınız da maalesef faizcilerin tahsildarı haline gelmiştir. iki bin yirmi üç yılında altı yüz yetmiş dört milyar, iki bin yirmi dörtte bir trilyon iki yüz elli dörde çıktı. iki bin yirmi beşte ise bir trilyon dokuz yüz elli milyar diyorsun Sayın Bakan. Buraya dikkat çekiyorum çünkü gerçekten iki trilyon dememek için son derece mahir davranmışsınız. Çünkü iki trilyonun herhalde psikolojik etkisini siz de biliyor olsanız gerek. bir trilyon dokuz yüz elli milyarda tuttunuz. Ama ben o algınıza yenilmeyeceğim. iki trilyondan elli milyar eksik faiz alıyorsunuz bak, Sayın Bakanım bu senenin bütçesinde. Bu ne demek? Saatlik iki yüz yirmi iki milyon. Bir dakikada üç milyon yedi yüz bin. Yani Sayın Başkan şimdi bana on bir dakikalık bir süre tanıdı. Bu on bir dakikada tam siz kırk milyon yedi yüz bin T L fakir fukaranın parasını rantiyecilere, faizcilere verdiniz. Biz burada on bir dakika konuşurken bu ülkeyi kırk milyon yedi yüz bin lira tekrar soydunuz. Haberiniz var mı? Ne ala memleket, ne güzel memleket.
Bir başka ders iktidarınızın herkesi faizci olmaya özendirdiği gerçeğidir. Faizden başka cazip bir yatırım aracı bırakmadınız maalesef. Kredilerle, kredi kartlarıyla hemen hemen bütün vatandaşlarımızı faize alıştırdınız. Şimdi de sigara içen garibanları yoldan çıkarmaya çalışıyorsunuz. Sayın Bakanım, sigara İslam ulemasının çoğunluğuna göre mekruh. Ama faiz ise bütün İslam ulemalarının ittifakıyla haram. Siz mekruh işleyen insanlara diyorsunuz ki ya bu mekruhu bırak git faize para yatır haram işle diyorsunuz. E Sayın Cumhurbaşkanı Nas'ın olduğu yerde sana bana laf söylemek düşer mi diyorsunuz? Sayın Bakanım, siz gariban sigara içicilerini bile faiz almaya teşvik ederken nasıl neresine koyuyorsunuz bu işin? Gerçi Sayın Cumhurbaşkanı da nas derken faiz yüzde sekiz buçuktu. Şimdi yüzde elli oldu. Sayın Cumhurbaşkanı nasıl nereye koyacak? Ben onu merak etmiyor değilim. Sayın Bakanım, size verilen görev para bulmak, para toplamak. Ama başarılı bir ekonomi yönetimi para toplamaktan daha ziyade parayı nereye harcadığınızla ilgilenir. Parayı siz topluyorsunuz, ülke ülke geziyorsunuz. Ne olur gelin Türkiye'ye. Biliyorum uzun vadeli yatırım yapmanın koşulları yok ama ülkemiz bir faiz cenneti. Dolayısıyla sıcak parayı getirin. beş altı ay, bir yıl sonra yüzde otuz, otuz beş, kırk civarında döviz bazında bu ülkenin kanını, kanını emin gidin. Yeter ki bu ülkeye sıcak para getirin diyorsunuz. Ama topladığınız paralar, Sayın Başkan, Bakanlarımıza pek hitap etme imkanı bulamıyoruz dertleşmek için Sayın Bakan.
Arkadaşlar, arkadaşlar, şu arkadaşlar, arkadaşlar, Birol Bey, şu idare işini bana bıraksanız ne güzel olur. E, Sayın Baykan, sizi de yerinize alalım. Sayın Bakan'ın dikkatini dağıtmayalım. Çok önemli bir şeyi ara verdiğimde benim odada anlatabilirsiniz. Buyurun lütfen. Sizi bekliyoruz Sayın Baykan. Efendim, efendim, lütfen, lütfen. Buyurun.
<clears throat> Teşekkür ederim Sayın Başkan. Dolayısıyla Sayın Bakanım, parayı nereden topladığınız önemli değil. Ne kadar büyük gayretler içerisinde bu parayı topladığınızın farkındayım.
Size anlatmıyorum, bakana anlatıyorum.
Arkadaşlar kürsüde hatip var lütfen.
E çünkü bu, bu işlerin müsebbibi bakan. Sizin bir yet... Neyse Sayın Vekilim ben... Sayın Bakan, Sayın Bakan, arkadaşlarım, arkadaşlarımız size hitap etmekten rahatsızlar ama ben bu ekonominin başında olan sizler olarak istirhamımı sizlere iletiyorum.
Arkadaşlar, arkadaşlar lütfen. Bir dakika. Sayın, Sayın Özdağ yerinize lütfen. Sayın Özdağ. Sayın Özdağ. Selçuk Bey. Selçuk Bey lütfen. Lütfen, lütfen. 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 Sayın Özdağ lütfen. Sayın Özdağ lütfen. Efendim ama ayağa kalkıp müdahale edemezsiniz. Hayır lütfen. Lütfen siz yerinize buyurun. Burada ben varım. Buyurun. Bir şey olunca bana söyleyin. Sayın Özdağ lütfen. Sayın Özdağ lütfen. Bakın kürsüdeki arkadaşım bütün insicamı bozuldu. Sizin kalan sürenizi sonra vereceğim. Bir dakika Sayın, Sayın Özdağ ısrar ederseniz dışarı çıkaracağım lütfen. Buyurun devam edin. E, efendim.
Sayın, e, Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, özellikle Sayın Bakanım, para toplamak için göstermiş olduğunuz gayreti gerçekten takdire şayan buluyorum. Ama lütfen şu israf, şu yolsuzluk, şu şeffaf olmayan ihaleler, şu adrese teslim ihalelerle sizin kan ter içerisinde kalarak bulduğunuz paraların nereye harcandığıyla da biraz ilgilenin lütfen. Bütçe açığı bir trilyon dokuz yüz otuz milyar.
Hasan ne diyorsun?
Burada da büyük bir maharet göstermişsiniz.
Biliyorum.
iki trilyon dememek için kendinizi zorlamışsınız. Ben yine bu maharetinize karşılık iki trilyondan yetmiş milyar eksik bir bütçe açığıyla bu ülkeyi baş başa bıraktığınızı ifade ediyorum. Vergi ödemeyen kişileri açıkladınız Sayın Bakan. Bu elbette son derece önemli ve kıymetli. Keşke vergisi silinen imtiyazlı yüzsüzleri de açıklasanız da bu memleket kimlerin vergisini sildiğinizi de görse. Dolayısıyla siz sadece vergisini ödeyemeyen, ki bunların içerisinde ekonomik sıkıntılar sebebiyle ödeyememiş olanlar da vardır. Dolayısıyla vergisini ödeyemeyen ekonomik sebeple değil, devleti dolandırmak için vergi ödemeyen yüzsüzleri açıkladığınız gibi vergisi silinen, ki bunların bir kısmı vergi kanunları gereğince haklı olduğu için vergileri silinmiştir. Ama imtiyazınızla vergisi silinenlerin kimler olduğunun şeffaf bir şekilde denetlenebilmesi için de vergisi silinen yüzsüzleri açıklamak zorundasınız. Ve bir diğer en önemli hususlardan bir tanesi Sayın Bakanım, bu bütçede kayıt dışıyla mücadele söz konusu değil. üç yüz milyara yakın kayıt dışı
Tamamlayın lütfen.
üç yüz milyara yakın kayıt dışı ekonomisi olan bir ülkeden bahsediyoruz. Ve siz bu kayıt dışı ekonomiyi vergilendirecek yollara tevessül etseniz emin olun birçok ek vergiyi, motorlu taşıtlar vergisini birden fazla kez almayı, hatta kredi kartı limitlerinden, yani insanların para harcama umudunu dahi vergilendirmekten vazgeçer ve bu ülkenin bütçe açığını bile kapatabilirsiniz. Ama maalesef siz kaçak çalışmayı vergilendirmek, kayıt dışılığı ortadan kaldırmaktan ziyade kayıt dışında olan asgari ücretliyi, kayıt içinde olan memuru, kayıt içinde olan işçiyi, yani sabit gelirlilerin sırtına vurdukça sopayı vurmaya devam ediyorsunuz. Bunun da adil olmadığını buradan bir kez daha ifade ediyor. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.